Eğitim öğretim yılımız açıldı ve bu sene her zamankinden daha farklı bir şekilde uzaktan eğitimle dersleri takip ediyorsunuz. Yeni sisteme ayak uyduran ve eğitimi her konudan daha önemli gören öğretmenlerimiz, velilerimiz ve sizlere teşekkür ediyorum.
Büyükşehir Belediye Başkanı Uğur İbrahim Altay, Konya'da evinde bilgisayarı olmayan sekizinci ve on ikinci sınıf öğrencilerine tablet müjdesi verdi.
Ülkemizin iki bin yirmi üç ve iki bin elli üç hedeflerine ulaşmasında en büyük gücümüz siz gençlerimizsiniz. Bu konuda size olan güvenimiz her geçen gün artmaktadır. Unutmayın ki biz her zaman sizin yanınızdayız. Konya'mızda sekiz ve on ikinci sınıflarda okuyan önümüzdeki yıl sınavlara girecek arkadaşlarımızdan uzaktan eğitimi takip edecek ekipmanı olmayanlar için tablet desteği vermek için bir çalışma başlattık.
Başkan Altay, yaklaşık on bin öğrenciye tabletlerini en kısa zamanda göndereceklerini vurguladı.
Evinde interneti ve tableti olmayan gençlerimizin bilgilerini Milli Eğitim Müdürlüğümüzden aldık ve yaklaşık on bin öğrencimize en kısa zamanda tabletlerini göndereceğiz. Size düşen derslerinizi takip etmek, çalışmak ve sonunda başarılı olmaktır. Devletimiz, milletimiz, aileleriniz sizden bu başarıyı bekliyorlar.
Büyükşehir Belediye Başkanı Altay, çalışmanın Türkiye'ye örnek olması temennisinde de bulundu.
Tüm öğrencilerimizi gönülden selamlıyor, başarılar diliyorum. Yaptığımız bu çalışmanın Türkiye örnek ve hayırlara vesile olmasını diliyorum.